Ankara'ya gidin bir leblebi dediğinizde leblebi diye, ya Çorum leblebisi. Halbuki Çorum leblebisi diye satılan leblebi Serinhisar leblebisinin ta kendisi.
Başlıca gelir kaynakları arasında leblebi yer alıyor Serinhisar'ın. Leblebinin her çeşidini bulmak mümkün. Lezzeti ve kalitesiyle dikkat çeken Serinhisar leblebileri farklı ülkelere ihraç edildiği gibi Türkiye'nin iç tüketiminde de kullanılıyor. Buna rağmen Türkiye'de Çorum leblebi de merkez olarak kabul ediliyor. Pamukkale T V Ana Haber Bülteni'ne konuk olan Serinhisar Belediye Başkanı Hüseyin Gemi bu duruma açıklık getirdi. Çorum'a dahi leblebi gönderdiklerini söyleyen Gemi, Çorum'un leblebide öne çıkmasını leblebinin kalitesinden değil, leblebiciliğin Çorum'da daha eski olmasından kaynaklandığını söyledi.
Yani işte leblebi deyince akla Çorum geliyor. Yok, aslında böyle bir şey yok.
Hı.
Yani tamam, Çorum'da leblebi satılıyor ama Çorum'da satılan, yani Çorum'un leblebi kültürü veya leblebi sanatı çok eski.
Sizce niye Çorum geliyor peki?
Yani Çorum e, belki de yüz yıldır leblebici. Bizim leblebiciliğimiz otuz yıldır.
Ha.
Yani gittiğinizde şimdi Ankara'ya gidin bir leblebi dediğinizde leblebi diye, ya Çorum leblebisi. Halbuki Çorum leblebisi diye satılan leblebi Serinhisar leblebisinin ta kendisi. Ben bunu canlı yaşadım.
Hmm. O bu yaşanan marka sorunu aslında sizi de vuruyor değil mi? Hani tekstilde hep diyoruz ya kendi ismimiz öne çıksın diye. Aynı şey galiba Serinhisar Leblebisi'nin de başında.
Yani onu şunu şöyle de değerlendirmek gerekiyor. Leblebi parakende olarak satıldığı zaman satıldığı için şimdi bizim gönderdiğimiz leblebi atıyorum e, çuvallar halinde.
Hı.
E, şimdi onu e, parakendeci satarken e, yarımşar kilo, birer kilo veya ikişer kilo sattığı için hani kendi paketimizle direkt satamadığımız için o sıkıntıları yaşıyoruz.
Evet.
Küçük paketleme yapıp da direkt e, biz üreticiye kendi paket, paket, patentimizle leblebi satabilmiş olsak o zaman Serinhisar leblebisi e, sorununda kalmayacak.
Sorun kalmayacak. Evet. Ki bunu